Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Michael S. Jenkins'in The Secret Angel metodunu göstereceğim. Bu metot gizli açı olarak da tabir edilebilecek açılar üzerinden yapabildiğimiz bir teknik analiz metodu. Ve bu metodu biz fiyatın tepeden dibe düştükten sonraki ikinci tepesini tespit etmekte ve dipten tepeye yükseldikten sonraki ikinci dibini tespit etmekte kullanacağız. Ve bu da bizlere kritik noktaları bulabilmemizi, işleme giriş noktalarını bulabilmemizi sağlayacak. Peki bu metodu nasıl uygulayacağız? Şu şekilde. Fiyatın tepe noktasından dibine arkadaşlar bir ışın çekeceğiz. Burada ışın aracını trend çizgisi araçlarında bulabilirsiniz. Işını çektikten sonra üstüne tıklayıp ayarlardan şu seçeneğin, yani açıyı göster seçeneğinin açık olmasına lütfen dikkat edin. Bunu seçtikten sonra tamama basın ve ışının kaç derecelik açıyla ilerlediğine bakın. Eksi 60 derece. Eksisi önemli değil. Biz her zaman 2'ye böleceğiz. Eksi artı fark etmiyor. Eksi 60'ın yarısı 30 değil mi? Eksi 30. Eksilere takılmadan 30 diyeceğiz. Burada yarısını aldıktan sonra ışını tekrar seçeceğiz ve tekrar bu tepe noktasından 30 derecelik bir açıyla bir ışın çizeceğiz. Bakın 30 derece nasıl? Bu şekilde. Bu aşağı veya yukarı sadece açısı fark ediyor. Sağa doğru sola doğru pek fark etmiyor. Yani şurada bakın açı 30 olduğu müddetçe nereye koyduğunuz, ışını nereye koyduğunuz hiç önemli değil. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şurada Fibonacci düzeltme aracını seçeceksiniz ve dipten şuradaki ışının kesişim noktasına dikey bir şekilde Fibonacci düzeltmesinizi götürdünüz ve bıraktınız. Aslında bizim yaptığımız şey şu. Şuradaki dipten arkadaşlar ışının yukarıdaki ışının kesişim noktasına bir çizgi bıraktık. Ve bu çizginin tam yatay seviyesinde arkadaşlar fiyatın düzeltmesini bitireceği öngörülür. Buradan aşağı doğru gideceği öngörülür. Anlaşıldı mı? Bunu daha böyle kolaylaştırmak adına Fibonacci düzeltmesi çiziyoruz biz. Geldik Fibonacci düzeltmesini dipten kesişim noktasına dikey bir açıyla götürdük. Zaten buradaki noktalı noktalı çizgiden anlayabiliyorsunuz nasıl dikey gittiğini. Ve burada fiyatın hareketini sonlandıracağı ve aşağı doğru gideceği düşünülüyor. Tam bu tepe noktasından aşağı. Şimdi bu tepeden dibe gitmek için kullanılan metottu. Bir de dipten tepeye gidip ondan sonra düştüğümüz örnek için bakalım. Şimdi geldik. Burada ışın aracımızı seçtik. Dipten tepeye ışını çektik. Derecesine baktık 62. 62'nin yarısı 31. 31 derecelik bir açı ile bir ışın daha çizdik.
Bıraktık. Sonrasında Fibonacci düzeltmemizi aldık. Tam bu tepeden aşağıdaki ışının kesişim noktasına dikey bir şekilde Fibonacci düzeltmesini götürüp bıraktık. Ve fiyatın hareketinin sonlanacağı nokta şurasıdır arkadaşlar. Bu noktadan sonra yukarıya doğru bir daha ilerleyeceğiz. Anlaşıldı mı? Hemen örnekler üzerinden gösterelim. Şimdi Bitcoin üzerinden bir bakalım. Mesela Bitcoin'deki şu harekette acaba biz bu dibi tespit edebilmiş miydik? Hemen bakalım. Mesela şöyle bir yükseliş hareketi, özellikle trendin başlangıç ve bitiş noktalarına göre çizmemiz gerekiyor. Mesela şurası trendin başlangıç noktası olarak gözüküyor arkadaşlar. Şuradan itibaren yukarıya doğru ilerlemişiz ve düşmüşüz. Şimdi geldim burada ışın aracımı aldım. Mıknatısımı açtım. Dipten tepeye fiyat hareketinin bittiği noktaya bir açı çektim. Şimdi bunu yapmadan önce bir şey söylemeyi unuttum arkadaşlar. İlk önce grafiği açar açmaz şurada grafiğin ortasına gelip sağ tıklayıp grafiği sıfırlamanız lazım. Sonrasında burada fiyat çubuğuna gelip, bakın fiyat çubuğu şuradadır. Şurada sağ tıklayıp fiyat çubuk oranını sabitlemeniz gerekiyor. Eğer böyle yapmazsanız açınız değişecektir. Yakınlaştırıp uzaklaştırdığınız zaman açınız değişecektir. Işının açısı değişecek. O yüzden bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Geldik dipten tepeye ışını çektik. 40 derecelik bir açıyla ilerlediğini gördük. 40'ın yarısı 20. Geldim dipten tekrardan bir ışın çekiyorum. 20 derecelik. 20, evet, tam bu noktada 20 derecelik bir açı bırakacağız. Yalnız bu arada arkadaşlar elim şu an CTRL tuşunda. Neden? Çünkü mıknatısım açıkken mıknatısı kapalı konumuna getirmezsen tak gördüğünüz gibi gidiyor. O yüzden bu şekilde CTRL tuşuna bastığınız zaman mıknatısı anlık olarak kapatabiliyorsunuz. 20 derecelik açıyla bıraktığın ışınını. Sonrasında tepeden Fibonacci düzeltmesini kesişim noktasına getiriyorsun. Dikey bir şekilde inmesine lütfen dikkat edin. Ve fiyatın ikinci dibini buluyorsunuz. Bu bizlere aynı zamanda arkadaşlar Elliott dalga teoreminde de yardımcı oluyor. Bu bizlere Elliott dalga teoreminde ikinci dalganın sonunu, dördüncü dalganın sonunu ve B dalgasının sonunu verebiliyor arkadaşlar. Çünkü ikinci dalga şu yükselişten sonra gelen bir düzeltme noktasıydı. Değil mi? İkinci dip noktasıydı. Dördüncü dalga da aynı şekilde. B dalgası da şu düşüşten sonra gelen yükselişin ikinci tepe noktasıydı. Tam olarak bizim anlattığımız şekilde. İkinci dibi ve ikinci tepeyi, ikinci, dördüncü ve B dalgaların sonunu bulabiliyorsunuz bu metotla. Şimdi 4 saatlikte farklı örnekler göstereyim. Hemen şurada grafiği sıfırladım. Fiyat çubuk oranı sabitledim. Geldim.
Örneğin şurası güzel çalışmış bir nokta olabilir. Geldim, ışınımı açtım. Fiyatın tepeden dibe doğru düştüğünü gördüm. Dipten döndüğünü gördüğüm an bu metodu uygulamaya başlayacağım. Dipten hafiften şöyle döndüğünü gördüğünüz an, acaba bunun tepesi neresi olabilir diye merak edersiniz. O noktada işte burası bir B dalgası da olabilir ki burası zaten bir B dalgasıydı. B dalgasının sonunu bulabilirsiniz. Geldik, açıya baktık. 46, yarısı 23. Seçtim, CTRL tuşuna bastım, 23 dereceyi getirdim, bıraktım. Sonrasında nereye bıraktığınız önemli değil. Yeter ki açısı 23 olsun. Şurada Fibonacci düzeltmesi seçtim. Dikey bir şekilde yukarıya götürdüm ve tam kesişim noktasına bıraktım. Evet, gördüğünüz gibi düzeltmenin sonunu bulabildik. Harika değil mi? Bence muazzam. Gerçekten harika çalışmış bir metot olabilir. Peki aynı şekilde şurada da çalışmış mı merak ediyorum. Geldim, tepeden dibe çektim. 61 derece, 61 derece, yarısı 30, 30,5 derecelik bir açı. Tıkladım 30 dereceye aşağı yukarı şurada ve Fibonacci düzeltmemi getirip şöyle bıraktım. Evet, mesela burada çok iyi çalışmamış ama farklı şeyleri bulabildiğimi görüyorum. Mesela şu dipleri çok iyi yakalamış arkadaşlar. Bu Fibonacci düzeltmesini ben eğer şöyle çizmiş olsaydım, ki böyle çizilmiyor ama gerçekten çok iyi noktaları yakalayabiliyordum. İşte tabii bazı zamanlar çalıştığı yerlerde oluyor, çalışmadığı yerlerde göstermiş olayım dedim. Çünkü bir metoda sıkı sıkı bağlanmayın arkadaşlar. Eksik noktaları olabilir, güzel çalıştığı noktalar da olabilir. Mesela şurada düzeltmeyi bulabilir miydim? Hemen bakalım. Geldim fiyatın dibinden tepesine Fibonacci ışınımı çektim. 48 derecelik bir açı var. Yarısı 24. Şuradan özür dilerim. Seçtim, 24 dereceyi buldum, bıraktım. Fibonacci düzeltmesi tepeden kesişim noktasını getirip bıraktım dikey bir şekilde. Düzeltmenin sonunu buldum mu? Burayı da buldum değil mi? Sonrasında tak yukarı. Hatta bulduğum noktaya şöyle bir bakın. Fiyatın tepesini buluyorum. 1.618 Fibonacci düzeltme seviyesi bu çizdiğim Fibonacci düzeltmesine göre tepeyi de veriyor. Az önceki örnekteki gibi, yani bununla arkadaşlar sadece işte ikinci dip ikinci tepeyi bulmuyorsunuz. Çok değişik yerleri de buluyorsunuz. İnanın bana. Mesela şurada çok garip bir örnek var arkadaşlar. Şurada dipten, şu dipten tepeye çekiyorum, tamam mı? 39 derece. Yarısı ne kadar? 20 derece değil mi? 20, 19,5. Şurada 21 derecelik bir açıyla buradaki ana trendi bulabiliyorsunuz. Hatta şunu şöyle tam şu dipten çekersem 38, 39, 40, 40 derecelik tam şu noktadan götürdüğüm zaman 20-21 derecelik bir açıyla trendi falan bulduğumda oldu. Değişik bir metot. Tabi bu metodun bir parçası değil ama yine de anlatmış olayım. Mesela şu düşüşten sonraki ikinci tepeyi bulabilir miydim? Düzeltme noktasını bulabilir miydim? Çektim. En tepeden en dibe 52 derece. Yarısı 26. 26 dereceyi getirip bırakıyorum.
Fibonacci düzeltmemi seçtim. Tak, şu iki noktaya götürdüm. Buyurun arkadaşlar. Dikey bir şekilde noktaya bıraktığım zaman düzeltme noktasını bulabiliyor muyum? Harika, değil mi? Gerçekten harika. Peki. Şimdi acaba şurada bulabilir miydim? Şu dibi bulabilir miydim? Mesela geldim, tak, bıraktım. 71 derece. Yarısı çok dikeylerde iyi çalışmadığını gördüm arkadaşlar. Yarısı 35, 35,5'luk bir dereceyle ilerliyor. Ve şuradan 35 dereceyi seçtim. 35. Fibonacci düzeltmesini şuradan bıraktım. Tam kesişim noktasına bakın, burada çok iyi çalışmadığını gördüm. 1.618'den değil de mesela 1.272 noktasından satış yediğini görebilecek miydim burada? Bunu da merak ettiğim için bakıyorum. 1.272 <clears throat> nereden geçiyor? 1.414 nereden geçiyor? Evet, mesela tepeyi bulabiliyorum. 1.414 olarak tepe noktasını da tespit ettiğim oluyor. Değişik yani bu metoda bizim amacımız şuradaki dibi bulmak. Tabii bunu bulamıyor. 0.382'sinden geçtiğini görüyorum dibin. Normalde dibin burada olmasını düşünüyordum. Çok dikey gittiği zaman trend iyi çalışmıyor ama böyle noktaları falan verdiği oluyor. Değişik dediğim gibi. Evet. Farklı örnekler olabilir. Mesela şuradan bir örnek çizelim. Şuradaki düşüşten sonra ikinci tepeyi bulabilir miydim? Şöyle bir düşüş. 53 derecelik bir düşüşümüz varmış. Peki bundan sonra 50, 54 diyelim buraya. Çünkü tepe aslında burada. 54'ün yarısı arkadaşlar bizim için 27 derece oluyor. 27 derecelik bir açıyla bırakıyorum. 6, 27. Fibonacci düzeltmemi aldım. Şu noktaya götürdüm. Buyurun. Gördüğünüz gibi şu tepeyi bulabiliyorsun. Şunu da bulabiliyorsun ama bu farklı bir şey. Hatta fiyat bu noktadan siz direkt olarak hani fiyat buraya düştükten hemen sonra bunu çizseniz şuraları falan da yakalayacaksınız arkadaşlar. Her neyse genelde şu noktaları iyi bulmuş. Bundan sonraki yerler o kadar başarılı değil. Biraz daha aşıldığını görüyorsun bu noktada. Peki farklı bir örnek gösterelim. Mesela şu düşüşte ikinci tepeyi bulabilirim. 70 derece, 35 derece ile farklı bir ışın çekeceğim. 35 derecelik ışınımı çektim. Fibonacci düzeltmemi aldım. Kesişim noktasını götürdüm ve bıraktım. Gördüğünüz gibi ikinci tepeyi bulabildim. Değil mi? Harika. Peki şurada şu yükselişten sonra ikinci şu dibi bulabilir miydim? Bakalım. Geldim, ışınımı aldım. Dipten tepeye çektim. 45 derece. Değil mi? Yarısı ne kadar? 22,5. 22,5 veya 23 derecelik bir açıyla şöyle götürdüm.
21, 22 buçuk aşağı yukarı bu kadar. Fibonacci düzeltmemi aldım. Tepeden kesişim noktasına götürüp bıraktım. Dibi yakaladım mı? Harika değil mi? Bence muazzam. Şuraları falan ne kadar iyi yakaladığına bir bakın. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Kullanmanızı tavsiye ederim. Son bir örnek göstereyim. Mesela şurayı yakalayabilecek miydim? Geldim. Tepeden dibe 57. Yarısı ne kadar? 28 gibi bir şey. Sonrasında şuradan 28 derecelik bir açıyla bırakıyorum. 28. Evet. Şurada kesişim noktasına götürdüm ve bıraktım. Gördüğünüz gibi bu tepeyi de yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aşağı yukarı, yani tam olarak buradan geçmiyor. Ama aşağı yukarı bu noktaları iyi tespit ettiğini görüyorsunuz. Metot bu şekilde arkadaşlar. Bunu bir saatlikte, 15 dakikalıkta, günlükte istediğiniz zaman diliminde kullanabilirsiniz. Harika bir metot. Mesela şuradan anlık olarak bir düşüş olduğunu görüyorsun. Bu metoda göre çizmiş olsan buradan bir düşüş eksi 52 derece. Yarısı ne kadar? 26. Çektin 26 dereceyi. Değil mi? Şuradan dipten tepeye kesişim noktasına Fibonacci düzeltmeni çektin. Buraya göre 64.000'den dönmesi gerekiyor. Aşağı yukarı bu noktadan bir düşüş geldi. Tabi devam edebilir bu trend. Önemli değil ama ikinci tepenin tam olarak burada oluşacağını düşünülüyor. Metot bu şekilde arkadaşlar. Ben beğendim açıkçası, güzel noktaları veriyor. B dalgasını, dördüncü dalgayı, ikinci dalgayı mesela tespit edemiyorduk Elliott'ta çoğu zaman. Aşağı yukarı bir rakam geçiyordu kafamızdan. Orası da olabilir, burası da olabilir diyorduk. Ama bu metot daha böyle spesifik noktaları verebiliyor bizlere. Tabii buna %100 bağlı kalmayacağız. Fiyatın 64.000'den değil de 63.600'den döndüğünü görüyorsanız o zaman 63.600'den işleme girersiniz, değil mi? Sonuçta yani verdiği nokta şurasıysa tam olarak buradan işleme girmeniz gerekmiyor. Aşağı yukarı bu noktadan böyle bir dönüş olduğunu sezdiğiniz zaman işleme gireceksiniz arkadaşlar. Mantık bu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.